Merhaba sevgili izleyenler. Kanalımıza hoş geldiniz. Özünü Bul kanalımıza. Merhaba Dilekciğim.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. İyiyim. Bugünkü konumuz enerji olduğu için sanki enerjim biraz yüksek ki.
Daha bir iyi. Harika.
<laughs> Evet.
Neler söylersin enerjiyle ilgili Dilekciğim?
Şimdi hayatta düşündüğümüz şeylere gerçekten dikkat etmemiz gerektiğini belirteyim. Şimdi en yakın zamanda yaşadığım bir durum.
Ha, evet. Evet.
Şimdi çok şükür bir rahatsızlığım, herhangi başka bir rahatsızlığım yok. Tek çektiğim sıkıntı benim sinüzit. Ve bir iki gün önce eşimle konuştuğum zaman ya işte sinüzitlerimde şey olmadı vesaire gibi dedim.
Aa,
Aynı gece sinüzitlerim artmaya başladı böyle.
aa ya.
Yani demek ki sonrasında eşime dediğim şey şu oldu.
Hmm.
Söylediklerimize, düşündüklerimize ve ağzımızdan o düşündüğümüz şeyin çıkan o titreşime dikkat etmemiz gerekiyor. Sonra başımıza geliyor diye.
Doğru. Çok haklısın.
Ve nasıl diyeyim? Enerjimizi hep böyle yükseltmemiz gerekiyor. Ve bununla ilgili olarak bir iki örnek vereyim. Sonra hemen sana söz hakkı vermek istiyorum.
Olur. Olur.
Şimdi frekans her mesela şu çayın bile bir titreşimi, bir yaydığı bir frekans var.
Hı hı. Hı hı.
Canlı cansız bütün varlıkların yeryüzünde bir titreşimi var. Biz güzel böyle titreşimler yayarsak enerji olarak bize evrenden daha güzel şeyler gelir.
Evet.
Yani kötü şeyler konuşmaz, kötü şeyler söylemezsek, onları blokaj haline getirmezsek bize daha güzel şeyler gelir.
Evet.
Mesela bir iki örnek vermek istediğimde yine Amerika'da mesela 1940 yılında yanlış hatırlamıyorsam Tacoma şehrinde Tacoma Narrows Köprüsü yıkıldı.
Hı hı.
Bu şimdi köprünün de kendi bir titreşimi vardı.
Evet.
Ve dışarıdan gelen rezonansla birlikte o titreşimle birlikte o köprü farklı bir frekansla birlikte, yani aynı frekansla birleşince bu sefer o köprü yıkıldı.
Kuvvetler yıkıldı değil mi? Evet.
Yine şöyle bir çok eski şeylere baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'den de yine Hud ve Araf suresiydi sanırım geçen. Bir ses ve bir gürültüyle helak oldular, uyandılar diye bir ayet-i kerime geçiyor.
Hı hı.
Bunda da Medyen ve Semud kavminden bahsediyor.
Hı hı.
Bunlar da bir ses ve gürültüyle, yani her ağzımızdan çıkan cümleye, titreşime dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde. Bakalım.
Onları düşünüyorum diyorsun.
<laughs> Evet.
Evet. E, Evet, gerçekten öyle düşünceler, duygular yönlendiriyor. Einstein'ın ünlü bir sözü var. Ben onu bir okumak istiyorum.
Hı hı.
Ki fizikçi biliyorsunuz. Bilenlerimiz de vardır bu sözü tabii. Einstein'ın sözü şöyle: her şey enerjidir ve her şey yalnızca bundan ibarettir. Sahip olmayı istediğiniz gerçekliğin frekansına uyumlandığınızda, belki buna duygularınızı bir şey düşünüyorsun, bir de duyguyu kattıysan bu gerçekliği yaşamaktan başka bir şey gelmez elinizden diyor. Bunun başka yolu yoktur. Bu felsefe değildir, büyü değildir, bu fiziktir diyor. Gerçekten doğru. Yani dediğim gibi düşüncenize bir de duyguyu katarsanız onun olma olasılığını yükseltiyorsunuz. Kuantum düşünce gücünde şu 5 maddeyle söyleyebiliriz kısaca. Her şey enerjidir. Her şey birbirleriyle bağlantılıdır. Paralel evrende her şey yaşanmaktadır. Başkaca şunu söyleyeceğim. Düşünce gücü tamamen kuantum evreniyle bağlantılıdır ve imkansızı demeyiniz, gerçekleşebilir. Birçok şeyi, bir şeyi çok istiyorsanız ve istemeye devam ediyorsanız, ısrarcıysanız da gerçekleştirmesini zorlaştırırsınız. Kuantum yasasına giren yani böyle temel başlıklar bunlar aslında. Dediğin gibi her duran maddede bir enerjisi var. Cansız varlıkların da öyle. Şunu derler ya işte, kelebek kanat çırptı, diğer bir kıtada tsunami oldu. Gerçekten her şey enerji katlanarak ya da köprünün yıkılmasındaki örnek gibi. Paralel evrende her şey yaşanmakta. Bu da doğru. Bir videomuzda da yine bahsetmiştim. Ben şöyle algılıyorum. Bir alın yazısı var. Bir de kader var. Şems de buna çok vurgu yapar. Size yollar sunulur. Yol ayrımını siz seçersiniz. Sonra da yakınmayın. Yani o yolu sen seçtin diye tasavvufta da geçiyor bu. Ben de bunu şöyle değerlendiriyorum. Yollar var. Siz hangisine daha çok yükleme yaparsanız o yola da giriyorsunuz. Hangisine daha çok düşünce ve duyguda yükleme yapıyorsanız bunun gerçekleşme olasılığı yüksek. Ama tabii işte hep ego diyoruz ya, ego, zihin, yalancı benlik hep olumsuzu tabii daha çok yüklenir. İşte başıma şu mu gelecek? Senin hastalığın örneği gibi çok geçmiş olsun bu arada.
Evet. Teşekkür ederim. Bu arada sinüs için bitkisel bir formülünüz varsa bekliyorum yorumları.
Evet. Evet, ne güzel.
<chuckles>
Dediğin gibi mesela hastalığı beslersem o düşüncemi, biraz da duyguyu kattıysak neden olmasın? Yani bu sanki kainatta böyle bir istek var, hadi bakalım sinüziti gönderelim gibi algılanıyor. Hep şu örneği verirler, bilenlerimiz mutlaka var, izleyicilerimiz içinde de. Mesela siz bir araba aldınız, ben işte kazasız belasız kullan <laughs> diyorsam evren diyor bu sız ekini anlamaz. Belanı ve kazayı tutup sizin başınıza gel. Ben ne diyeceğim? Sağlıklı güzel günlerde kullan. İşte güzel yaşa gibi şeyler söyleyeceğim. Arabanla beraber mutlu ol gibi şeyler söylemek gerekiyor. Bunlar son zamanların çok çalışılan konuları. Gerçekten doğru. Ve insan yani enerji olarak bence üç şeyden etkileniyor insanlar. Başıma işte şu geldi bu geldi. Bilinç altında işte o duyguyu beslersek. Bunun dışında yani bugün ben hiç kötü bir şey düşünmedim. Hiç de bir şey beslediğimi sanmıyorum ama başıma bu niye geldi diye de çok sorar insan. Orada da eğer olasılığın biri bu değilse şu olabilir, karmanız olabilir. Karma konusuna da dolayısıyla o yüzden giriliyor burada düşük enerji ve düşünce gücüyle ilgili. Karmanız önceki yaşamlarınızdan getirdiğiniz çetele, inanılıyorsa tabii reenkarnasyona. Yok değilse atalarınızın size bıraktığı borçlar olabilir. Karma dediğimiz ve bu yaşamda getirdiğiniz alışveriş, iyilik, kötülük yaptığınız. Mesela ben yolda gidiyorum, kediye tekmeyi vurdum ki <laughs> öyle bir şey yapamam. Kediye tekmeyi vurdum, ya ki ışıklarda kaza yaptım. Yani hiç başka açıklaması yok.
İlahi adalet.
Yani bu ne ekersen onu biçersin. Atasözümüzdür, aynen öyle, ilahi adalet. Bu da bir, eğer düşüncenizi beslemediyseniz bu karmadan gelen bir şey olabilir. Ve bir inanışa göre de dünyaya gelmezden önce anlaşmazlık yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki evet, bu anlaşmama göre ben bunu yaşarım. Niye yaşarım? Ruhumu büyütmek için yaparım bunu. Çünkü bazen bir mantığa oturtamadığınız akılda şeyler insanın başına geliyor. Ben düşünceyi beslemedim. Karmamda da bu yoksa ha ben böyle bir anlaşma yaptım herhalde gelirken. Bunun temelinde de kendimi, ruhumu büyütmek var. Dolayısıyla bugün bunu yaşadım gibi bir açıklaması da olabilir. Açıkçası bana <laughs> mantıklı geliyor.
Bu konular tabii çok iç açıcı konular. Ve şu insanın yaşamını etkileyen ben parametreler artabilir ama 3 parametre var diye düşünüyorum. Birisi genler, ikisi bu karma denilen ama bu yaşamınızda yaptığınız ne ekersen onu biçersin ama önceki yaşamlarınız ama atalarınızdan getirdiğiniz.
Hı hı.
Bir de çocukluk. Genler, işte karmanız ve çocukluk. Buna bazıları travmaları falan katıyor olabilir tabii. Bazen bakıyorsunuz bazı insanlar cennette ama tabii coğrafya da çok önemli. Biz Orta Doğu ülkesiyiz. Biraz <laughs> karmamız ve genler karışık geliyor bana. Ve çocuklukta yani çocuk eğitimi de bizde biraz. Ben de tabii bu konu uzmanı değilim. Sensin, hemen topu sana vereceğim Dilekçiğim. Eğitim çok önemli yani bildiğim kadarıyla değil mi, çocuğa değil vurmak, yanında öfke patlaması bile yapmayacaksın. O yüzden hani çocukluk, genler ve karmanız yaşamınızı belirliyor. Artık hangi yaşta uyanırsanız, ben ruh uyanışı diyeyim, yani egonun o kontrolünü bilinci devreye sokup daha fazla kontrolü bilince bırak, yani dümeni bilince verdiğinizde tamam yaşamınızın daki sıkıntıların sebeplerini çözebilirsiniz. Çözdükten sonra da haliyle özünüze bence ulaşıyorsunuz. İyilikten daha çok yana oluyorsunuz. Yani iyilikten vazgeçmiyorsunuz. Şu şu sıkıntılar artık iyi insan değilim, kötüye gideyim falan zaten o olmuyor, olmaz. İyiyi seçiyorsunuz ve sonra da cenneti buraya çekiyorsunuz diye düşünüyorum. Şimdi çocuk meselesine ben dönmek istiyorum. Aslında çok da önemsiyoruz. Çünkü çocuklar eğer anne babanın genleri biraz sorunluysa, karma da yüklüyse, ama tabii diyeceksiniz ki sevgili izleyenler, hani ben onlara inanmam, ben bir tek yaşadığım o tabii bir şey yok onda, ben bir şey demiyorum. Zaten normal bir yaşam için, normal derken hani genleri normal, çocukluk normal, anne babanın işte karması güzel ya da ataların. Karma dediğimizde 7 kuşak geriye gidiyormuş. Yaklaşık 250, 240, 250 kişiyi ilgilendiriyor. Bayağı da kalabalık. Bunlarla bir derdimiz yoksa hayatım güzel gidiyor. O zaman siz hemen ikinci level'a atlayın. Başkalarına da faydalı olun çok. Öyle bunları değil mi? Bunlardan çile çeken insanlar olabilir. Siz hemen oraya geçin. Ama yok. Bir sıkıntılar var. Dönüp duruyorum. Aynı şeyler hep başıma geliyor gibi. Bu konuyu da daha da açacağız.
Hı hı.
Daha çok başıma göre Duymuşsunuzdur, başkaca videolarda da var, kişilik gelişim videolarında. Oradan siz dersinizi alana kadar devam edecek. Ya ben dersimi aldım gene geliyor, karma ödüyorsunuzdur. Ha bunların çalışmaları var. Mesela karma temizliği yapıyor, akaşık kayıtı temizleme gibi. Bu borçlardan kurtuluyor mesela. Bir daha başınıza böyle bir şey gelmiyor. Karma borcunuz ödendiyse. Ama hani diyorum ki işte belki genlere ve karmaya bir şey yapılamaz ama nispeten. <laughs> Çocuklar da belki bir şey yapılamaz ama çocuk iyi yetiştirilebilir. Onun için sözü sana veriyorum Dilekçiğim. Çocuk nasıl yetişir?
Şimdi şöyle, evde eğer anne devamlı depresif haldeyse, devamlı negatif halde düşünüyorsa, işte şu da olacak, şu da gelecek başıma vesaire derken evhamlı haline eğer çocuğa yansıtıyorsa, ileriki yaşamında da çocuk rol model olarak anne babasını aldığı için o da evhamlı, negatif düşünen, evde depresif böyle bir hallerde olan bir kişilik haline bürünmüş oluyor.
Hatlarıyla. Evet. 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 Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi ne düşünüyorsak gerçekten biz oyuz. Yani başka bir şey değiliz. Düşündüğümüz şekildeyiz. Yani güzel düşünelim ki hayatımızda güzel şeyler olsun.
Evet.
Yani hayatımızı da bizi canımızı sıkacak tabii şeyler olacak. Hayat şartlarından dolayı insanların kafaları devamlı yoğun, başka bir şeyler düşünüyor. İnsanların maddi sıkıntısı var, aile içi çatışmaları var.
Hı hı.
Bunlarda da insan tabii kendini iyi hissetmiyor ama nasıl anlatayım? Evrene güzel şeyler yollayalım. Hani mesela bir yeni evlenen çifte bile ben şunu mutluluklar dilerim demiyorum.
Hı hı.
Mesela mutluluğunuz daim olsun diyorum.
Hı hı. Hı hı. Ah, pardon.
Hani o şekilde. Çünkü mutluluklar dilerim derken sanki mutlu değiller, huzursuzlukları var da ben onlar için bir dilek diliyorum gibi olur.
Mutluluğumuz var mı? Üzgünsünüz de. <laughs> Doğru. Evet, doğru.
Mutluluğunuz daim olsun.
Doğru. Çok haklısın.
Her şeyiniz bu şekilde, hani süre öyle bir şeydi, süre gelen o şekilde diye.
Evet, tabii. Tabii çok zorlu hayatlar da var.
Onu
Yani biz burada normal şartları konuşuyoruz. Ne zorlu hayatlar var. Hani onları da bilemiyorum ama
şimdi izleyenler diyordur ya ben bu kadar sıkıntı çekiyorum. Ya bu kadar şeyin içinde pozitif nasıl düşüneyim, iyi nasıl düşüneyim, nasıl bunu değiştireyim vesaire diyor.
söyledik, Eckhart Tolle'ün yöntemi olduğu gibi kabul edin.
Tabii biz şey değiliz, Pollyanna değiliz.
Teslimiyet. Evet.
Polyanacılık yapmıyoruz. Hayatta iyi, yani nasıl diyeyim, herhangi bir sorunumuz, bir derdimiz varsa bunun olabilecek olasılıklarını hem negatif yönleriyle hem pozitif yönleriyle değerlendiriyoruz.
Evet.
Ortadan çıkan daha güzel bir sonucu kendimize alıyoruz. Ama bazen Kişiler der ki, ilişkilere iyi gitmeyen kişiler diyeyim, böyle hep yanlış insanlarla karşılaşıyorlar, karşılaştıklarını söylüyorlar. Neden hep benim başıma bunlar geliyor? Ya da neden hep aynı tarzda insanlar benim hayatıma giriyor denildiği zaman karşıdaki insan da aynı tarzdaki insanı bu cümleyle aynı tarzdaki, aynı frekanstaki insanı hayatına çekiyor ve daha önce ilişkisinde yaşadığı o sorunların aynısını tekrar yeni bir insanda da yaşıyor.
Evet.
Yani ona yükleme yapıyor, frekansına yükleme yapıyor. Bu da bu şekilde olacak.
Yani bütün, evet.
Bu da böyle olacak. Yani hep bilinçaltımızı devreye sokuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hani evet.
Kendimizi geliştirip tedavi edeceğiz. Evet.
Yani bu konu aslında çok güzel, çok uzun. Böyle konuşacağımız çok şeyler var.
Evet, tabii. Tabii. Tabii.
Pozitif enerji, pozitif düşünme nedir, bunu nasıl yaparız gibi.
Herhalde ben şunu söylemek istiyorum. Çocuklar 0-7 yaşına kadar çok kritik yaşlar.
Hı hı.
Bu yaşlarda hep sevgi, hep sevgi. Elbette sınırlar da konulur. Konulmalı da ama çocuk her zaman anneyi babayı hayattaysa ve varsa sağlıklıysa yanında hissetmeli. Yani çocukluk çok önemli. Yük gibi görmemek gerekiyor çocukları. 0-7 yaş grubunu değil mi?
Evet, evet.
Çok daha beslemek gerekiyor sevgiyle. Çok teşekkürler.
Sevgi her anlamda önemli. <laughs> Evet.
Evet. <laughs> Bugünlük de böyle olsun.
Evet, sevgiyle kalın. <laughs> Bizde kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sağ olun.
<laughs>